Söyle Nail! Bir evladın için canını verebilir misin? Verebilir misin? Ah, ah. Ben veririm. Ölmelerin en şereflisidir. Evladının seni gömmesi. Ha. Ömrümün onun ömrüne eklenmesi.
Ziya, sen de bin arabaya. Ne oldu? Pilim mi bitti Nazif? Hadi artık. Bitti. Kuvvetin tükendi. Gücün buraya kadarmış Nazif.
Allah'ım sen bana yardım et. Sen bana güç ver. Ah. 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 Mahir!
Helal olsun. Azmin de takdire şayan. İnsanlığında, dürüstlüğünde takdire şayan. Ama olmaz! Müsaade etmem Nazif. Oğlunun hıncını taşıyorum çünkü. Mahir ki benim içki satışıma taş koydu. Ekmeğime mani oldu. Bu oyunu onun bedeli kabul et.
Öldür beni. Hemen şimdi vur.
Olmaz. Mahir'e sözüm var. Babanı sağ salim teslim edeceğim dedim.
Haysiyetsiz! Sözünü tutacak kadar bile şerefin yok. O sözünü de tutmayacaksın. Vur beni. Oğluma dokunma. Mahir'e karışma. Vur beni. Öldür beni! Ama bırak Mahir'in peşini!
Yapamam. Ne öldürebilirim ne de salıveririm. Sen benim oğluma karşı bir bedelsin. Yapamam. Nazif. Onlar gelene kadar burada kalacaksın. Getirin içeri Nazif'i.